Habertürk'e hoş geldiniz diyerek H T Sağlık seyirci ve dinleyicilerine, çünkü bizi doksan nokta dört Habertürk Radyo'dan dinleyen dinleyicilerimiz de var. Sevgiler gönderiyor ve güzel bir hafta sonu tatili diliyorum sevgili seyirciler. Bugün özellikle kalp sağlığımıza dikkat edelim çünkü iki bin on bir Olimpiyat oyunlarının gerçekleşeceği şehir açıklanacak. Aday şehrimiz İstanbul, o üç şehirden bir tanesi. İstanbul'a bol şans dileyelim. Ben de çocukluğumdan beri olimpiyatlara tutkun biri olarak açıkçası merakla ve heyecanla bekleyeceğim bu akşamki sonucu. Neyse, asıl konumuza dönelim. Asıl konumuzun sağlık olduğunu unutmayalım. Daha önceki haftalarda gündeme getirdiğimiz e, katarak konusu gerçekten sizlerden ilgi gördü. Dolayısıyla bu ilgiyi cevapsız bırakmayalım dedik. Yine katarakta ve katarakla ilgili uzmanımızın ve Türk Oftalmoloji Derneği'nin bazı uyarılarını e, masaya yatıracağız. Ama ne zaman? Az sonra.
H T Sağlık'ta bu hafta katarakt ve tedavisi masaya yatırılıyor. Katarak nedir, kimlerde görülür? Hangi belirtilerle kendini gösterir? Tedavide en son gelişmeler nelerdir? Katarakt ameliyatı sırasında hangi önemli noktalara dikkat edilmelidir? Tüm bu soruların yanıtları ve daha fazlası az sonra H T Sağlık'ta.
Kataraktı konuşacağız bugün. Tanıtımımızda da izlediniz sevgili seyirciler. Oldukça yaygın ve rahatsız edici bir sağlık sorunu. E, neyse ki bu alanda oldukça ileri bir noktadayız. Bugün gelinen teknoloji, iyi merkezler, iyi hekimler e, hepimize güven veriyor. Yeter ki kataraktın bir kader olmadığını ve dünyayı pırıl pırıl gözlerle görmenin mümkün olduğunu şimdiden bilelim, kabul edelim. Doğru söyledim mi?
Evet.
<laughs> Evet, Türk Oftalmoloji Derneği Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ziya Kapran bizimle birlikte, göz hastalıkları uzmanı.
Teşekkür ederim.
E, kendisi hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
E, neye katarak diyoruz? Hani alışılageldik şekilde sorarak <laughs> başlayalım.
E, katarak e, halk arasında beyaz su olarak bilinir.
Hı hı.
E, gözü bir fotoğraf makinesine benzetirsek, e, fotoğraf ma- makinesinin objektif kısmı lenstir. Gözde de lens kısmı kataraktır. Doğal billur şeklindedir bu.
Evet.
Doğduğumuzda genellikle billur şeklinde olan bu mercek giderek su kaybederek opaklık Kazanır. Yani saydamlığını kaybeder. Buna da katarak adını veririz.
Hı hı. Neden oluyor? O şeyin kaybedilmesiyle.
Evet, genellikle suyun kaybedilmesiyle, e, bazen başka etkenlerle oluyor.
Suyun kaybedilmesiyle oluyor.
Güneş ışığına fazla e, maruz kalmakla oluyor.
Hı hı.
En önemli sebep yaşın ilerlemesi. Yaş ilerledikçe hemen herkes katarak olur. Yani uzun süre yaşayan herkes sonuçta katarakla karşılaşır.
Yüzde seksen gibi falan bir oran e, söyleyebilir miyiz? altmış altmış beş yaş üstü üstünde gibi.
altmış yaşın üstünde yüzde altmış, doksan yaşında hemen herkes de katarak olur yani.
Yüzde altmış. Hı hı. Kaçınılmazdır.
Evet, su kaybeder çünkü vücut su kaybeder. En çok e, su kaybeden ve opaklaşan organ da lenstir.
Evet. Peki hangi belirtiler e, bizim kataraktan e, şüphelenmemize e, yol açar? Şimdi belki ekran başındaki daha önceki programı seyredemeyen seyircilerimiz e, bunun belirtileri nedir? Acaba bendeki belirtiler katarakta işaret ediyor mu diye e, düşünüyor olabilirler. O nedenle sordum.
En önemli belirti görmenin azalması. E, görme azalır ve e, hasta bulanık gördüğünü söyler. E, bazı başka belirtiler de olur. Mesela gece e, ışıklardan rahatsız olur. Gece araba kullanırken e, rahatsız olur. Fazla ışık geldiğinden, saçılmalardan şikayet eder.
Hı hı.
Bir başka belirti de gözlük numaraları de- değişir. Yani gözlük numaraları değişmeye başlar. Ee, mesela bazı miyop hastalar e, katarakla beraber bazı hastalar yakını okumaya başlarlar.
Evet.
Yakını görürler birden, çok sevinirler.
Hı hı.
Aa, ben artık yakını görüyorum diye sevinirler. Fakat bu da kataraktın ilerlediğinin bir başka belirtisidir.
Evet, yani yakını görüyorum diye e, sevinmesinler.
Evet.
Peki e, birçok hastalık e, tıp dünyasında hiç belirti vermeden sinsice de ilerleyebiliyor ve fark edildiğinde çok geç olunabiliyor, olabiliyor, e, iş işten geçmiş denebiliyor. Katarakt içinde böyle bir şey var mı? Sinsi ilerleyen yönü var mıdır kataraktın?
E, tabii yavaş yavaş ilerleyen kataraklar var. Ee, örneğin glokomla karşılaştırırsak, yani göz tansiyonuyla karşılaştırırsak e, katarak biraz daha masum e, diyeyim size.
Hı hı. Evet.
Mesela glokom, göz tansiyonu çok sinsi bir hastalık. Görmeyi kaybettiğiniz zaman genellikle yapacak hiçbir şey yok.
Kalmıyor.
Ama katarakta e, görmeyi kaybettikten sonra görmeyi geri getirmek mümkün. Fakat dünyada en çok görme kaybı yapan hastalık gene katarak. Gelişmemiş ülkelerdeki körlüğün en büyük nedeni gene katarak.
Hı hı. Bütün bunlar hakikaten e, önemli. Peki e, diyelim ki hastaya katarakt teşhisi koydunuz. E, bu teşhis nasıl konuluyor öncelikle? Ondan sonra da teşhis konulduktan sonra yapılacaklar safhası var, ona geçeceğim.
E, teşhisi muayene ederek koyuyoruz. Önce görme düzeyini ölçüyoruz.
Hı hı.
Daha sonra göz bebeğini büyütüyoruz. Gör, e, gözün e, lensine bakıyoruz. Gözün arkasına bakıyoruz. Başka bir hastalık var mı gözün arkasında? Ve detaylı bir göz muayenesi yapıyoruz.
Detaylı bir göz muayenesi yapıyorsunuz yani.
Göz tansiyonu var mı diye bakıyoruz. E, ilaç tedavisi maalesef yok. Katarakta şöyle ameliyat kararı vermek lazım. Görme azaldığı zaman, ameliyat kararı vermek lazım. Hı. Bazen katarakt oluşuyor fakat gözlük değiştirerek hasta gene iyi görüyor. O zaman ameliyat kararı vermemek lazım. Hı. Yani bizim için en önemli e, faktör hastanın görme düzeyi. Eğer gözlükle düzeltebiliyorsak gene ameliyatı erteliyoruz. Katarak basit bir hastalık olarak biliniyor ama basit bir hastalık veya basit bir tedavi değil maalesef.
Şimdi bu söylediğiniz aslında çok önemli. E, deniyor ki kataraktla ilgili olarak e, ya iki dakikada bir lazer yapıyorlar, bir işte bir uygulamadan geçiyoruz, ameliyat hemen bitiyor gidiyor ve biz sağlığımıza kavuşuyoruz. Hani böyle anlatanlar var, böyle algılayanlar var. Şimdi biraz önce söylediğinizi açmak gerekirse bu ameliyatın komplikasyonları mutlaka her ameliyatın vardır sevgili seyirciler ama e, çok mu azdır, e, riskleri çok mu azdır? Yoksa aslında bir bypass ameliyatının mesela yüzde birlik bir riski olduğundan söz ederler hasta açısından. Katarakta da böyle bir durum söz konusu mudur?
Ee, bu konuda bizim de yanlış bilgilendirmemiz olabilir. Bir öz, öz eleştiri yapmak gerekirse katarak e, öyle basit bir ameliyat değildir.
Hı hı.
Yüksek teknolojinin kullanıldığı ama düşük de olsa risklerinin riskleri olan bir ameliyattır. Yani katarak ameliyatı, en iyi katarak ameliyatı, komplikasyonsuz bir katarak ameliyatında yüzde bir retina dekolmanı oluşabilir.
Yırtılması.
Yırtılması erken dönemde oluşabilir, geç dönemde oluşabilir. Ee, gözün arkasında ödem oluşabilir. Katarak ameliyatı öyle basit bir ameliyat gibi algılanmamalıdır. Toplumda böyle bir algı var. Ee, bunda bizim de e, belki yeterli bilinçlendirememiz, bilinç e, aşılayamam, aşılayamamamız nedeniyle buna katkı katkıda bulunmuşuzdur. Katarak öyle basit bir hastalık değil. Ameliyatı çok dikkatli yapılması gereken, yüksek teknoloji kullanılan ve e, uygun bir şekilde tedavi edilmesi gereken bir hastalıktır.
Evet, e, insanların yaşam kalitesini düşüren bir hastalık olduğu e, besbelli. E, ama burada Ziya hocamızın da söylediği gibi galiba dikkat edilmesi gereken şey doğru seçimlerden. E, yani biz korkutma amacıyla bu açıklamalar yapılmıyor mutlaka ama e, doğru merkezler, iyi hekimler, tecrübeli eller e, her alanda olduğu gibi burada da önem taşıyor. Dolayısıyla hafife almamak gerekiyor. Bu risklerden insanın kendisini e, sakınması gerekiyor ve e, katarakt deyip hani e, kelimenin tam anlamıyla galiba geçmemek gerekiyor, öyle değil mi?
Evet.
Buyurun, buyurun.
E, Türkiye'de e, bu konuda çok şanslıyız. E, şu anda Türkiye'de e, birçok merkezde katarak ameliyatı çok yüksek teknolojiyle yapılabiliyor. E, Türkiye'de şu anda yetmişin üzerinde üniversite var. yirmi sekiz eğitim hastanesi var. E, sekiz yüz elli civarında e, Sağlık Bakanlığı'na ait hastane var ve bir sürü özel hastane var ve bunlar da e, katarak cerrahisi başarıyla ve yüksek teknolojiyle yapılabiliyor. E, ve bu katarak tedavisi Türkiye'de Avrupa ve dünya standartlarındadır. E, Bu bakımdan şanslıyız.
E, akın akın aslında hastaların yurt dışından, üstelik yurt dışından dediğimiz az gelişmekte olan ya da gelişmemiş ülkelerden değil sadece sevgili seyirciler, gelişmiş ülkelerden de gelmesi biraz bunun göstergesi olsa gerek değil mi? Türkiye e, göz sağlığında hakikaten önemli bir noktada ve e, yabancıların tercih ettikleri ülkelerin bu operasyonları yaptırmak için başında geliyor, ne dersiniz?
Evet, e, yurt dışından geliyor hastalarımız. Türkiye'nin etrafındaki bir sağlık üssü gibi olduk.
Hı hı.
E, gerçekten e, daha önce e, yirmi otuz sene önce e, yurt dışına giderdi Türkiye'den hastalar. E, özellikle katarak tedavisi için de giderlerdi. Retina hastalıklarının tedavisi için, çeşitli hastalıkların tedavisi için.
Bizim böyle anlı şanlı siyasetçilerimiz falan vardır değil mi gidenler arasında?
E, evet, evet. Ee, rahmetli Cumhurbaşkanımız Turgut Özal gitmişti, Sayın Rauf Denktaş gitmişti.
Evet.
Ama şimdi e, bütün tedaviler Türkiye'de başarıyla yapılabiliyor. E, çok iyi yetişmiş hekim e, gücümüz var. E, hekimlerimiz çok iyi eğitimli. Türk Oftalmoloji Derneği eğitime çok önem veriyor.
Hı hı.
Ve e, bu sayede şu an, şu anda e, hastaların katarakları başarıyla birçok merkezde tedavi edilebiliyor.
Peki şimdi teşhisi koyduk, e, hastayı karşımıza aldık ve dedik ki ona ameliyat. Ha bu arada ona geçmeden önce şunu sormak istiyorum. İşte bel ve boyun fıtığıyla uğraşan kişilerle konuştuğunuzda bazıları der ki çok gereksiz yere bel boyun fıtığı ameliyatları yapılıyor. İşte e, nöro, e, beyin cerrahları da bunu söyleyebilirler, ortopedistler de bazıları bunu söyleyebilirler. Siz kendi alanınızla ilgili olarak bunu söyleyebilir misiniz? Yani çok ve gereksiz katarakt ameliyatı yapılıyor. Var mı ülkemizde böyle bir gerçek?
Var. Sağlık Bakanlığı'nın istatistiklerine ve S G K'nın verdiği sayılara bakarsak Türkiye'de yılda on altı milyon muayene yapılıyor. Göz muayenesi yapılıyor.
Evet.
Ee, ve bir buçuk milyon civarında göz ameliyatı yapılıyor ve Türkiye'de katarak sayısı, e, katarak ameliyatı sayısı üç yüz seksen beş bin S G K'da.
Hı hı.
on beş binde dışarıda özel olanları sayarsak e, dört yüz bin civarında Türkiye'de katarak ameliyatı yapılıyor.
Oldukça yüksek bir sayı değil mi?
Ee, Aslında Türk ülkelerin gelişmişlik düzeyleri arttıkça katarak daha çok oluyor.
Hı hı.
Mesela bu sayı Avrupa'daki gelişmiş ülkelerin sayısına çok yakın.
Evet.
Çok yakın.
Evet.
Ee, on yıl önce bayağı düşüktü sayılarımız fakat şu anda onları yakalamış vaziyetteyiz.
Hı hı.
Türkiye'de dört yüz bin civarında katarak ameliyatı yapıldığını söyleyebilirim.
Anladım. Peki e, o ameliyatın nasıl yapıldığını, e, adımlarını kısacık e, anlayalım. Evet, e, çok kolay bir ameliyat, basit bir ameliyat değildir dedik ama Türkiye'de hakikaten yüksek teknolojiyle ve ehil ellerde yapıldığı için e, hasta ameliyata nasıl hazırlanıyor, ameliyat ne kadar sürüyor ve hastanın ameliyattan sonra günlük yaşamına dönmesi ne kadar zaman alıyor diye sorayım.
Ee, ben yüksek teknolojinin kullan-, yük-, yüksek teknolojinin kullanıldığı bir ameliyat olduğunu ifade etmiştim. Hekim ameliyatta bütün uzuvlarını kullanıyor.
Evet.
İki elini kullanıyor. İki ayağını kullanıyor. Bir ayağında mikroskop var, bir ayağında fako cihazının pedalı var.
Hı hı.
Kulağını kullanıyor, dinliyor. Gözlerini kullanıyor. Yani hekim bütün duyularını kullanıyor ve konsantre oluyor. Her şey on beş dakikada bitiyor.
Evet.
Ee, ne yapıyoruz? Ee, kısaca merceğin kılıfını, e, alıyoruz, e, ve merceği, e, ultrasonik dalgalarla veya lazer enerjisiyle parçalıyoruz merceğin çekirdeğini. Merceğin çekirdeğini boşalttıktan sonra kapsül kalıyor, bir zar kalıyor. O zarın içine de merceği enjekte ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Hı hı.
Ee, ve tüm bunlar kısa zaman içerisinde bitiyor.
Yani aslında aslında on beş dakikada, on on beş dakikada bitiyor. Fakat çok hızlı olmakla beraber dediğim gibi kolay bir şey değil. Çok yüksek teknoloji ve dikkat isteyen bir şey. Formula yarışı gibi diyoruz.
Evet. Ve sonrasında.
Retina, ben retina ile de uğraşıyorum. Biz kendi aramızda şöyle benzetiyoruz. Katarak cerrahisi formula yarışı, retina cerrahisi vitrektomi ameliyatı da Camel Trophy.
<laughs> Formula ve Camel Trophy, evet, bu da güzelmiş, unutmayalım bunu. <laughs> Türk Oftalmoloji Derneği olarak e, sizin e, önemli görevlerinizden biri de elbette halkı bilinçlendirmek. Bunun da farkındasınız.
Evet.
Bu kapsamda bazı uyarılarınız var. E, seyircilerimize de mutlaka yapacağınız bazı uyarılar e, ekran başındaki. Neler söylemek istersiniz kampanyalara, bu konuda yapılan kampanyalara ilişkin olarak e, vatandaşın hakkı olduğunu düşündüğünüz e, ama yanlış yapıldığına inandığınız konularla ilgili olarak buyurun.
Aslında katarak konusunda kampanyaya gerek yok. Çünkü Türkiye'de bahsettiğim gibi yetişmiş hekim gücü var. Bizim dört bin üyemiz var. E, yeterli sayıda e, hastanemiz var. yetmişin üzerinde üniversite hastanesi var. E, ve e, yirmi sekiz tane Sağlık Bakanlığı'nın eğitim hastanesi var. E, ve bir sürü özel hastane var. Bunlar farksız ameliyat yapıyorlar. Yıllardır da yapıyorlar. Fakat e, son zamanlarda kampanyalar e, ortaya çıktı. E, bence kampanyalar e, sağlıkta biraz sağlıkla e, çelişiyor. Yani bir kampanya yapıyorsunuz. Sağlık için kampanya yapılması e, bence doğru değil. E, kampanya,
Ben bu konuda çok fazla sizinle aynı fikirde değilim aslında.
evet.
Ee, sözünüzü kestim.
Hı hı.
Ee, önce bir sizin cümlenizi tamamlamanızı bitireyim, ondan sonra da kendi gerekçemi açıklayayım.
Evet, e, şimdi kampanya bir şeyi pazarlamaktır. Yani sağlığın pazarlaması e, olmaması lazım. Bilgilendirme yapılabilir, bilgilendirme. Fakat kampanyaya iş dönünce o zaman iş ticarete dönüyor. Bakın Türk Dil Kurumu sözlüğüne bakarsanız e, tüketiciyi özendirmek için belli sürelerle düzenlenen indirimli ve taksitli satış der. Yani kampanya ters bir şey, sağlığa ters. Yani sağlığın pazarlaması olmaması lazım. Bilgilendirmeye Hepimiz e, destek veriyoruz. Bizim de bilgilendirmemiz gerekiyor. Ama kampanya ters bir şey.
Şimdi acaba e, şundan